Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bakın can kardeşlerim, Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri, Ebul Alemeyn Hazretleri Seyyid Resulullah Efendimiz hakkında ne söylemektedir, ne buyurmaktadır? Buyurun beraber birlikte dinleyelim inşallah. Efendiler diyor Ahmed Rifai Hazretleri, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kadru kıymetini bilin. O hak ile halk arasındaki bir vasıtadır. O Allah'ın kulu, Allah'ın sevgilisi ve Allah'ın peygamberidir. O Allah'ın mahlukatının en kamili ve peygamberlerin en üstünüdür. O Allah'a götürür. O Allah'a çağırır. Allah'tan haber verir. Allah'tan alır. Herkesin Allah'ın rahmetine açılan kapısı ve muhtaç olunan Allah'a ulaşmakta vesiledir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla irtibat halinde olan Allah ile irtibat halinde olur. Onunla irtibatı kopan Allah'tan irtibatı koparmış demektir. Nitekim Allah'ın selat ve selamı Habibi Muhammed Mustafa'nın üzerine olsun. Bizlere şöyle buyurmaktadır diyor Ahmed Rifai. Sizden biri hevası getirdiğim şeye tabi olmadıkça iman etmiş olamaz. Efendiler, Ahmed Rifai Hazretleri buyuruyor. Bilin ki Peygamber Efendimizin peygamberliği hali hayatında olduğu gibi vefatından sonra da kıyamete dek bakidir. Halkın tamamı onun şeriatına muhataptır. Onun şeriatı kendisinden önceki tüm şeriatları neshetmiştir. O Allahu Teala Celle Şanuhu ve Teala Hazretlerinin büyük bir mucizesidir ve o kıyamete dek devam eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir ve kıyametten sonra da bize şefaat edecek olan Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır kardeşlerim. Odur sallallahu aleyhi ve sellem rehber, odur sallallahu aleyhi ve sellem kapı, odur sallallahu aleyhi ve sellem vasıta, odur en üstün nasibin ve en üstün sırrın sahibi Hazreti Muhammed Mustafa ve Taha'l Emin. Ahmed Rifai diyor, onun hakkındaki benim ve ilmim, benim ve senin ilmin aynıdır ey Muhammed diye söyledi Ahmed Rufai Hazretleri.
Ve kendinden geçti ve bu aşka gelince, bu aşkta kendini bulunca Ahmed Rifai Hazretleri kendinden geçti ey kardeşlerim. Allahu Teala Celle Şanuhu ve Teala Hazretleri Resul-i Kibriya Efendimizin ve Ahmed Rifai Hazretlerinin şefaatine bizleri nail eylesin inşallah can kardeşlerim. Biz Seyyid Ahmed Rifai Hazretlerinin Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i methetmesiyle inşallahurrahman daha güzel tanımaktayız. Allahu Teala ebeden Seyyid-i Sultan Ebul Alemeyn Gavsul Azam Ahmed Rifai Hazretlerinden Mevla Teala ebeden razı olsun. Allah'a emanet olun. Allahu Teala sizlerden ebeden razı olsun inşallahurrahman. Selametle. Selamun Aleyküm.